Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Damla. Bugün günlerden cumartesi, sanıyorum ki yirmi altı Temmuz cumartesi bugün. yirmi bir buçuk saat sonra konuşamadım. Köye gideceğiz. Ee, ben bu sabah e, ödevlerimi gönderdim öğrencilerime. YouTube'a bir video yükledim ve onu yükleyince dedim ki hemen gaza geldim. Hemen dedim yenisini çekmeye başlamam gerekiyor. Şimdi e, o yüzden hemen videoyu başlattım. Şu an çok rezil bir haldeyim. Dün duş alacaktım, almadım falan. E, o yüzden şimdi bekleyin. Hemen şöyle bir tipimi falan toparlayayım. Giderken giyeceklerimi falan giyeyim. Aa, tırnağım kırıldı ya.
Şey şimdi sen geleceksin değil mi bugün köye?
Güneş kremi. Saçımı stiklemeyi unutmuşum ya. Az önce de gördünüz, gösterdim. Tırnağım kırıldı saçımı toplarken, tokayı geçirmeye çalışırken. Yani çok üzüldüm. Çok da güzel bir bütün duruyorlardı. Şimdi bunu kesmek zorunda kalacağım. Çünkü cidden çok kırıldı ve çok acıdı az önce. Neyse ki o kadar derine girmedi. Bu arada fark ettiyseniz bu kombini yapmayı çok seviyorum. Özellikle yolculuklarda hep bunları giyiyorum. Diğer işleri yapmadan önce şu anda bu tırnağı kesmem gerekiyor.
Ne haber Damloş?
Video çekiyorum.
Ne oluyor? Şey dönüm noktası, Damla tırnaklarını kesiyor.
Kırıldı. Kırıldı çünkü.
Video, ilk defa görenler videoda böyle arkada. Allah'ım yarabbim.
Buraları koyacağım.
Hmm. Ne?
Buraları koyacağım YouTube'uma.
Hayır, kes.
Gözükmüyorsun ki.
Bari arkaya şarkı koy.
Hadi canım. Ee, neyse arkadaşlar, ay düşüyordum. Şimdi ben biraz hem odamı toplayacağım hem de çantalarım zaten buradaydı gelirken getirdiklerim. Onları e, hazırlayacağım. Çünkü böyle birazdan çıkacağız dediğim gibi. O zaman ben şimdi hızlandırayım, beraber çantalarımı hazırlayalım. Ondan sonra çıkarken görüşürüz. Biz şimdi hazırlandık ve e, gidiyoruz eşyalarla. Annemle beraber gidiyoruz. Babamla kardeşim sonra gelecek akşama doğru. Şimdi yola çıkıyoruz. Bakalım o tarafta yangın var falan dediler. Yolda görecek miyiz bilmiyorum. O taraflarda var mı?
Biz şimdi eve geldik. Yolda hiç yangın yoktu. Sonra anneannemden öğrendiğimiz bilgiye göre anız yangınıymış. Yani hemen söndürmüşler. Hiçbir sıkıntı yokmuş o yüzden. Şimdi e, biz e, Tekirdağ'dan getirdiklerimizi falan yerleştirdik. Bir kahve içtik. Sonra annem dedi ki ya evi sil dedi ya da e, kabak ve patlıcanı küp küp doğra dedi. Ben dedim ki ben ev silmekten nefret ediyorum. O yüzden ben dedim doğrayacağım. O yüzden şimdi sizi bir kenara koyacağım ve beraber e, yemek yapacağız. Kabak soymayı hiç sevmiyorum. Çat kapı gelirim aklına oğlum. Modun düzelecek. Ay ne oldu? Gitme hey. Ya, kabaktan gerçekten nefret ediyorum. Bakın patlıcanı soymak o kadar zor değildi ama kabağı soymak gerçekten çok zorluyor beni yani. Hem su salıyor hem bir şeyler yapıyor falan. Çat kapı gelirim aklına oğlum. Modun düzelecek. Ya. Düzelir misin acaba? Anne bu soyacağı bir şeyler oldu galiba. Sabit durmuyor. Neyse düzelttim. Şimdi bunları küp küp mü doğruyorum? Bir daha yıkıyor muyum? Neyse ben yıkıyorum. Tıklarımı çöpe atıyorum.
Evet.
O da mı patlıcan yemeği yapıyor? Ama benimki daha güzel olacak. Değil mi?
Eminim.
Şimdi bunları küp küp doğrayıp bu şeye mi atacağım?
Evet, onun içine zeytinyağı koyacağım.
En son mu?
Ha, en son şimdi onu yıkayacaksın. Suyun içine koyacaksın onları.
Tamam. Bunu suya dolduruyorum. Ne?
Evet.
Ne kadar? Dörde böleyim mi?
Öyle.
Mesela bunu böyle böleceğim bir.
Evet.
Bir de sonra bunları da ikiye böleceğim.
Hı hı.
Sonra küçük küçük mü keseceğim?
Çok küçük olmasın. Bunlar kızartmalık.
Hı.
Tırnakların da maşallahı var yani.
Böyle iyi mi mesela?
Evet. Hı hı.
Böyle.
Evet.
Nasıl hemen kaptım onu? Ee, şey patlıcanla mix mi olacaklar? Tamamdır. Patlıcanları da öyle kesiyorum değil mi? Çat kafa gelirim aklına oğlum. Modun düzelecek. İki kere durulayım mı yani?
Evet. Bir yıka, dök, bir daha su koy, bir daha dök.
Elime bak. Renklenmiş.
E işte ev hanımlığı böyle bir şey. Tamam. Çok az da şey dökelim ona, dur. O
Aa, ne güzel karışıyor. İyi ki bununla karıştırmaya karar vermişim.
neymiş yalnız?
E, hem yatak geldi.
Var var.
Hem koltuk. E, bu arada arkadaşlar biz geçen koltukla yatak aldık da eve. Gösteririm birazdan. Bizim salondaki koltuklar iki kişilikti. Ve hani yatamıyordunuz salona gelince. Onu değiştirdik. Annemler de yatak odasına yatak ve baza falan aldılar. Onlarınki de eskiydi bayağı. Bakın. Şimdi bu fırında pişecek. İşte böyle bir koltuk aldık. Böyle bayağı büyük. üç kişilik falan. Şundan vardı. Şimdi onu da şuraya koyduk. O da bizim odada şuraya koyduk. Başka koyabileceğimiz yer yoktu. Öyle yani. Şimdi ben mutfağı toplayayım. Telefonda şarja takayım. Şarjı azaldı çünkü. Sonra görüşürüz. Bu akşam da anneannemle düğüne gideceğiz. Giderken size ne giydiğimi gösteririm. Biz düğünden geldik. Düğüne giderken fit check yapmayı unuttum. Ama zaten üstümü değiştirmedim. Bu bluz kaldı. Bu halteri kaldı. Ama beyaz pantolonumu giydim. Şimdi geldik ama <clears throat> giderken çok acele ettiğim için biraz çantamı falan full yatağıma dağıtmıştım. Biraz yerde falan da var. Şimdi onları toplayıp yatacağım. Günaydın. Ben bu sabah kamerayı anneme kahve yaparken başlattım. Ee, mutfak çok dağınıktı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi beraber mutfağı toplayacağız. Çamaşır attım. Çamaşırlar yıkanıyor. Çamaşırlar yıkandıktan sonra beraber asarız. Sonra bir de beyazlar var. Beyazları atacağım ve sonra bugünkü işimiz bitiyor evde. Yani bu vlog iyice ve ev hanımının bir gününe falan döndü. İşte yirmi bir yaşında çalışmayan ev hanımı olarak bir günüm adlı. <laughs> Neyse, şimdi kamerayı da sıfır beşe çekip video çekmeyi çok sevdim arka kameradan. O yüzden şimdi yine sizi oraya koyacağım. Beraber mutfağı toplayalım.
Birisi kocaman bir su doldurup içmemiş. Bu arada ben makineyi falan doldururken şey yapmayı çok seviyorum. Yani önce bardakları üste yerleştirip sonra hani alt kısma yerleştirmeyi. Çünkü diğer türlü böyle e, o bardak için doğru yeri bulabilecekmişim gibi hissedemiyorum. O yüzden böyle diziyorum. Üstü tamamladık. Şimdi alta geçiyoruz. Bunlar da sabahtan kalan domatesler. Bunları da saklama kabına koyacağım ki akşam salata falan yaparken israf olmasın. Su, kaynar su ve yağ çözücüyle mis gibi oldu. Sarı bez kullanmayı bırakalı yıllar olduğu için şimdi o tek kullanımlık Sleepy bezlerle temizliyorum. Mutfak tertemiz oldu. Gidip çamaşırlara bakayım. Eğer az kaldıysa onları asarız ama beraber asabilir miyiz bilmiyorum çünkü babam uyuyor. Selam. Ben ne zaman video çektiğimi unuttum en son. Ee, en son ev işi yapmışız. Zaten sonrasında da pazartesi günü halamlar geldi. Bugün gittiler. Bugün günlerden çarşamba. Zaten o aralıkta da çok bir şey çekemedim. Hani evde onlar olduğu için de. Ee, o yüzden artık bu videoyu tamamen bitireceğim. Yani bu direkt bildiğiniz ev işi yapma videosu <laughs> oldu. Ee, bugün bunu dediğim gibi yükleyip yeni video çekmeye başlayacağım pazara kadar. Pazar günü de yeni videoyu yüklerim büyük ihtimalle. Öyle yani arkadaşlar. O zaman videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.